Başın belası geldi. He? Ekrem varken daha hiçbir şey düşünmüyorum ben baba. Evet, ustamız baktı şimdi. Baba klimanın gazı doluydu, bilmiyorum. Doldurmuştum. Ben klima çalıştı diye gaz dolduruyorum ama boşuna doldurmuşum.
Gaz gitti mi sonra?
Yo, duruyor.
Duruyor.
Gidecek mi şimdi gaz? Ben arabayı emin ellere getirdim ya, içim rahat, sıkıntı yok ya. Arkadaş baktı da bu klimacı.
Arabada telefon çalıyor.
Telefon çalsın baba. Haydi.
Ya oradan klimayı devreye alıyor.
He. Adamsın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Allah'ımıza şükürler olsun Samsun Mengenler Mercedes Benz servisindeyiz. İskender abimiz bizim mesajımızı görmüştü. Bizim isyanımızı, bizim klimadan dolayı çektiğimiz yoldaki sıkıntıları, o sıcağın anındaki terlemeleri ve abimiz sağ olsun bizi davet etti Samsun Mengenler Mercedes servisine. Ve şimdi aracımızı buraya getirdik. Ekrem kardeşimiz şu an aracın kupayı kaldırdı, her şeyi söktü. Ve inşallah bugün İskender abimizin sayesinde ve Samsun Mengenler servisinde bütün ekip arkadaşların sayesinde inşallah klimamızı aktif hale getireceğiz. Ve şu an buraya çekildim, ben onları izliyorum inanın. Ve birazdan İskender abimizle falan da röportaj işte sizler için onu da çekeceğim, onu da göstereceğim. İskender Bey kimdir, nasıl biridir, yakından bir görün istiyorum. Ekrem kardeşim şu an başladı. Hadi bakalım şimdi Ekrem kardeşimizi bir ziyaret edelim. Bakalım ne yapıyor. Kanka sen ne yapıyorsun?
Abi birazdan Vedok'ta şifre alıyorum da. Arızayı yok.
Çıktım alıyor. Ha, bunda mı arızayı bunda mı görüyoruz?
Arıza şifresini. Yok. Bundan şimdi tesadüfi sayı var. Bundan arıza al, şifreyi alıp Vedok'tan yok yok.
He, buradaki arızaları bilgisayardan çıktı alıyor.
Buradan kod var buradan. Kodu alıp Vedok'a yazıyorum. Vedok'tan da şifre alıyorum.
Ne oldu? Şifre.
Şifreden siliyorum.
Yapma ya.
Evet. Euro 5'lerdekiler. Şimdiki arabalarda tabii ki öyle bir şey yok tabii.
Değil mi?
Tabii.
Adamsın. İşini yapıyorsun. Hadi görüşürüz. Ben bakayım şu Ekrem.
Abi görüşürüz abi. Tekrar
Hadi görüşürüz baba.
Sarı titrettin beni, titrettin. Kimi? Muharrem'i çekiyoruz baba ya.
Şunu veremiyorum ki amına.
Sen çektin mi?
Ekrem arıyor. Ekrem bul, Ekrem bul.
Buldum, ne vereceksin?
Buldun mu?
He.
Sana bir yemek söyleyeceğim.
Yemek ben söyleyeyim, ayıp edin ya. Bizi bir yemekle mi kandıracak?
Allah razı olsun. Sıkıntı yok baba, ne istiyorsun?
Beni bir Türkiye turlar.
Ne istiyorsun? Sen onu söyle bana.
Yok bir şey istemiyorum. Canın sağ ol. Neyse.
Allah razı olsun.
Az işi sallayayım da biraz fazla para alırız.
Değil mi?
Tabii işi buldum ya şimdi.
He, diyorsun. Sıkıntı yok.
Az sallayayım da.
Sıkıntı yok, salla. Mengenler Servisi'nin müdürü İskender abimiz görmüş olduğunuz gibi karşınızda. Yani çalışmalara devam, görüyorsunuz değil mi?
Çalışmaya devam.
Abimin müdür ama her şeyin başında, her şeyi takip ediyor. Aracımızı getirdik ve şimdi sağ olsun İskender abimiz klimamızı aktif hale getirecek.
İnşallah bakalım.
İnşallah senin sayesinde bu seferki yolumu böyle serin serin gideceğim abi.
İnşallah İzmir'e, Antalya'ya seri seri.
Abi inşallah. Arkadaşlar inanın o kadar mutlu oldum ki yani İskender abim bizi çağırdı.
Ekrem'i de unutmayalım tabii.
Yok, Ekrem'i unutamam.
Emre ile Ekrem'i.
Ekrem, Emre'yi, bütün arkadaşlar, hiç kimseyi unutamam.
Tamam.
Yani ben buraya yıllardır gidip geliyorum Bellona zamanından beri.
Evet.
Yani hiçbir zamanda hiçbir sözüm yerde kalmadı. Hepsini yerine getirdiler. Sağ olsunlar. Hele bir de Birol ustamız var ya, Birol ustamız. Yılların eski demediği Birol ustamız. Yani sağ olsun her telefon açmamda dahi bana yardımcı olmuştur. Birol abi şöyle bir sıkıntım var. Tamam gel bakalım. Şu eksiğim var. Tamam gel bakalım.
İnşallah.
Yani böyle olması lazım.
Dükkan senin.
Allah razı olsun.
Dükkan senin.
Var mı abi sen?
Canınızın sağlığı. Kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun. Hakkını helal olsun.
Görüşürüz. Hayırlı işler.
Görüşürüz abim. Evet Ekrem Bey. Ne yapıyoruz baba?
Valla bakacağız lan reis. Beni biz Aksorcu reis olarak biliyoruz ama artık yeni
Nizamettin Akbaş. Aktrosçu oldu. Aktros.
Artrosçu oldu.
Yani sınıf atladık.
<laughs> Sıra patladı.
Sınıf atladık diyorum. Ama sen ne yapıyorsun baba?
Çalışıyoruz abi. Ne yapalım? Koşturuyoruz.
Öyle abi.
Aracın şu an Türkiye'nin en iyi ustasının elinde abi.
Abi buna diyecek yok. Ben şu an yani Ekrem'in hem ustalığına hem aklına hem yani işine saygı duyuyorum.
Evet. Öyle abi.
Yani Ekrem harbiden mesela yolda bir araba arıza yapıyor. Hangi araba olursa olsun ben usta aramıyorum diyor. Ekrem'e diyorum. Ekrem böyle bir araba var kardeşim diyor. İlgilenir misin? Adam gece gündüz ilgileniyor.
Öyle abi. Telefondan iş çözüyor Ekrem.
Vallahi helal olsun. Şimdi bizi parçalamaya başladı.
Önce parçalayacağız, sonra toparlayacağız.
Zaten parçalamadan göremez ki.
Emre kardeşim. Şimdi gelelim sana. Şimdi bu 51 ve 48'ler arasında fark var diyorlar. Mesela 48'ler 51'lerden daha iyi arıza yapmıyor diyorlar. Kimisi diyor 48'ler arıza yapıyor diyorlar. Bunların hangisi doğru yoksa ikisi de aynı mı?
İkisinde de öyle kronik bir rahatsızlığı yok.
Yok.
Ya 51 48'den daha iyi tabii ki. Hem beygir farkı var hem de donanım olarak bazı farkları var. İşte park kliması falan var. Yani genelde tutulan 51.
51 değil mi?
Tabii. 51 ama öyle kronik bir rahatsızlığı falan yok araçlarımız.
Yani şimdi sizin burada elinizde yok değil mi 51 böyle sıfır?
Yok. Şu anda sıfır araçta biraz sıra var.
Sıra var değil mi?
Tabii.
Zaten firmalar da o yüzden araba alamıyorlar ya. Sıra var, sıra var, sıra var.
Tabii ama oturdu bu sene yani Mercedes'in araçları.
Abi çok araba satıldı, çok.
Evet. Çok araç
Yani Mercedes, yani ben bu kadar satacağını tahmin etmiyordum ama harbiden çok güzel araba sattı.
Mercedes kalite, servis bayağı gelişmiş. Her yerde yol yardımını bulabiliyorsun, desteğini bulabiliyorsun. Hem telefondan hem burada uygulamalı olarak her türlü desteği var yani.
Yani bir de Mercedes şöyle bir şey. Mercedes'in parçasını her yerde bulabiliyorsun.
Bulabiliyorsun her yerde.
O sıkıntı yaşamıyorsun.
Evet.
Yani benim parçam işte şu gün gelir, bugün gelir, onun hesabını yapmıyorsun. Servise geldiğin zaman da gönül rahatlığıyla arabanı teslim ediyorsun. Şoförün bekletilme yeri var, misafir yeri. Orada oturuyorsun, çayını içiyorsun, yemeğini yiyorsun.
Aynen öyle.
İstediğin gibi aynı bir aile ortamı burası.
Evet.
Ben böyle gördüm burada. Mesela ben İstanbul'a da gittim, Hadımköy'e, Mercedes'e. Yani sanki oraya ben bir aile ortamının içine girmişim gibi hissettim kendimi. Çünkü o hissi veriyorlar insana.
Burada da öyle abi. Geldiği zaman fark etmişsindir.
İlki, alaka, tabii canım burada da böyle. Ben o yüzden böyle buraya mesela arabamla işim olmasa bile geliyorum, selam veriyorum.
Gel, aynen öyle. Aynen.
Geliyorum, bir selamlaşıyorum. Muhabbet, sohbet, gırgır şamata.
Her zaman gel abi, çayımızı iç.
Yemeğimizi yiyoruz, çayımızı içiyoruz, muhabbetimizi gidiyoruz.
Ya bu kişiye özel de herkese öyle yapıyoruz yani. Herkesi kendi müşterimiz olarak görüyoruz.
Yani Allah razı olsun.
Evet.
Mesela bak şimdi bak İskender abi sağ olsun, bak müdürümüz çok güzel bir insan.
Evet.
Hatta geçen geldik buraya işte biraz sohbet ettik. İşte bize mont falan verdi. O hikaye işte bu hikayelerimde sıcaktan dolayı hani dertleniyordum. Klima yok işte şudur budur. O da sağ olsun, Allah razı olsun. Yani demiş ki Ekrem'e, Nizamettin şu işini görün. Adamı bu sıkıntıdan kurtaralım demiş. Vallahi Allah razı olsun. Şimdi arabayı yükledim.
Allah yardım, evet.
Var ya uça uça buraya geldim. Emre uça uça Ekrem'e baksana.
Seni inşallah bundan sonra seyahatlerinde abi rahat ettireceğiz.
İnşallah, inşallah baba. Vallahi var ya beni bu sıcaktan kurtaran Mercedes-Benz servisine teşekkür ediyorum.
Kurtaracağız.
Samsun Mengenler, İskender abime, Emre kardeşimize, Ekrem Keleş kardeşimize, Ekrem Keleş ve Kafa Zehir.
Rica ederim.
Yani herkese Ekrem kardeşimi bir tanımalarını tavsiye ederim.
Aynen.
Aracınız her ne olursa olsun, arızası olsun hemen bakıyor abi adam. Anında arızayı buluyor.
Gelsinler buyursunlar abi. Hiç arıza için gelmelerine de gerek yok.
Aynen. Adres belli arkadaşlar. Samsun Mengenler Mercedes servisi.
Evet, herkese bekliyoruz.
Ben geldim şimdi kafayı büktük. Ekrem kardeşim başladı faaliyetlere.
Hadi bakalım inşallah yapacağız. Allah yardımcımız olsun. Sarı titrettin beni, titrettin. Ekrem yaptın mı kardeşim?
Az bir daha soru sorayım.
Yaptın mı klimamı?
Hiç utanmayın değil mi? Ha o soruyu bana sormaya utanmayın değil mi? Benim gibi bir Mercedes ustasına bu soruyu sormaya arabam oldu gideyim mi diyeceksin ya? Şu soruyu soracaksın.
Vallahi mı? Kanka arabam bitti mi? Gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Adamsın.
Arabam oldu mu diye soru sorulmaz bana.
Adamsın. Ya ben zaten biliyorum. Ben işin esprisindeyim.
Gel, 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 gel.
<laughs> Abo! İçeri mi diyor bu? İçeriye baktın mı?
Oraya geliyorsa içerisi de.
Ben camları kapatayım, sen çalıştırırsın klimayı. Allah Allah. Abo ne olmuş bizim arabanın içi? Ananın derdine tüküreyim.
Ne oldu Nizamettin Akbaş? Araban olmuş mu? He? Araban olmuş mu? Hadi ayar ver de.
Ekrem, Ekrem, Ekrem. Baba bu böyle yeşilli olacak lan, kırmızıda değil.
Yeşilli olsun.
Kırmızıdan
Kırmızı driver demek devamlı çalışıyor. Ona gerek yok. Dursun çalışsın ya.
yani yeşil otomatik kendi kendine şey.
Kendi kendine. Hay giday. Ne kadar güzel üflüyor lan. Al polen filtresini değiştirirsin bir yere.
Ana Ekrem, Ekrem.
He, onu değiştir.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Hay giday.
Bu adam var ya, bu adam.
Arkadaşlar oldu mu diye soru sorulur mu? Ha? Oldu mu diye soru sorulur mu?
Ana. <laughs> Vallahi var ya.
Mercedes'e gelmiş oldu mu diye. Olmadı.
<laughs> Adam ya.
<laughs> Allah Allah.
Ana Ekrem bu ne la?
Hay giday, hay giday.
Ana ben şimdi ne giderim biliyor musun?
Aa.
Abi etmem mi?
Dua edersin ne yapar? Ha.
Anam 7.24.
Hay giday.
Şu camları bir kapatalım abi. Hay gidi hay. Vallahi arkadaşlar var ya. Süper ya. Ekrem ne yaptın şimdi kardeşim? Şöyle kısa ve öz. Altta
Ne diyeyim abi? Ne söyleyeyim? Yarım kalan bir iş vardı, onu tamamladım.
yani ha, yarım kala.
Ha, öyle söyleyeyim. Bir muşuru vardı.
Ha.
Onu hallettik onu.
Adamsın. Vallahi arkadaşlar şu an o kadar mutluyum ki var ya. Evet. Klimam çalışıyor şu an. Ve arabanın içi şu an buz gibi oldu. Serinledi bayağı.
Aha bak var ya. Üstüne gözlüyorlar bak.
Ve şimdi gönül rahatlığıyla
Kendi alamam numarasını. Vedat Usta'nın numarasını verdi. Şahseti.
Gönül rahatlığıyla yola çıkacağız. Emre! Baba, klima nasıl oldu biliyor musun? Of, 10 numara. Abi bu adam bu işi biliyor ya.
Abi dedik sana Türkiye'nin en iyi ustası diye söyledik.
Vallahi biliyor. Ben her zaman söylüyorum, biliyor. Ha şimdi deneme elimi açtık klimadan. Abi alışkın değilim ya. Klimasız araba kullandım bu zamana kadar. Hiç klimalı araba kullanmadım. Ha şimdi bir üfledim var ya. Ben şimdi yolda giderken var ya. Oh, bendeki rahatlığa bak sen şimdi.
Aynen serin serin gidersin abi.
Vallahi abi camı açmaktan üst tavanı açıyorum. Sağ camı açıyorum. Sol camı açıyorum. Yine rahatlayamıyorum. Dışarıdan gelen hava da sıcak üflüyor. Ama şimdi hiçbirine gerek kalmadı baba.
Seni şimdi serin serin göndereceğiz abi.
Hemen gönder beni. Az biraz keyfini çıkarayım da. Ekrem kızıyor bana ama. Evet arkadaşlar şimdi bir Bismillah diyelim, bir binelim aracımızın içine. Abo. Bu ne abi ya? Ben cennete mi geldim ya? He? Oo. Of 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 of. Of of of. Abi bu ne ya? Abi vallahi var ya şu an o kadar mutlu oldum ki arkadaşlar. O kadar mutlu oldum ki. Yani aracımızda klima var ama çalışmıyor. Bu yazın sıcağında klimasız araba gibi araba kullandık yani. Actros 1842 var altımızda. Klimalı, rotardarlı. Klima çalışmıyor. Ama şimdi inanın şimdiki gidecek olduğum yol o kadar zevkli olacak ki, çünkü neden? Sıcak varmış. Çok sıcakmış. Beni alakadar etmiyor. Çünkü klima çalışıyor. Şu rahatlığı görüyor musun ya? Of. Abi. Üflüyor ya. Vallahi üflüyor ya. Neyse şimdi Ekrem kardeşimize teşekkür ederim. Ve buradan ağır ağır çıkalım, yolumuza devam edelim değil mi? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bugün Samsun Mercedes-Benz servisindeydik Mengenler'de. Ve şimdi ekip arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hepsi şu an kamera arkasında. Sağ olsunlar, bana yardım ediyor Emre kardeşimiz. Ve klimam şu an arabanın içi buz gibi. Sabırsızlıkla o araca binmeyi yani istiyorum şu an. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Emre gel kardeşim. Canlar siz de gelin.
Gel utanma, gel, gel. Bu adam Mengenlerin has adamlarından, şoföründen, hepsi benim için has, hepsi benim için çok değerli. Ben buraya ne zaman geldiysem geleyim, hepsi beni... Gel baba, sıkıntı yok.
Evet. Mehmet ustamız da geldi, reklameci.
Reklameci mi? Abi merhaba, hoş geldin. Bu da Mehmet ustamızmış, reklameci. Demek ki bizim aracımız reklam yapan o almış.
Aynen.
Yani helal olsun.
Tabii. Yemeğe
Yemeğin koku.
Hey, çektik mi?
İyi baba, çekiyor baba, kayıtta kayıt.
Hayır. <laughs> Tamam, sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu benim yıllardır biliyorsunuz ki Bellona'dan, yani Bellona'da çalışırken devamlı buraya geliyordum. Yani dostluklar, kardeşlikler bizim için çok önemli. Hele bu adam var ya bu adam. Türkiye'de diyorum, Avrupa'yı bilmiyorum. Avrupa'yla bizim işimiz olmuyor. Türkiye genelinde en iyi ustalardan birisi de budur. Buna emin olun. Her ne işin olursa olsun gönül rahatlığıyla kardeşime yaptırabilirsiniz. Aracınızı bırakın, gözünüzü kapatın, gidin abi. Daha gerisini düşünmeyin. Bana müsaade, tekrar tekrar teşekkür ederim. Allah razı olsun. Vallahi şimdi var ya, bu yola sene sene gideceğim. Sene sene. Görüşürüz baba.
Doğru değil mi adam?